Merhaba arkadaşlar. Videoma, çiçeklerime, bu güzelliklere hoş geldiniz. İnşallah hepiniz iyisiniz. Arkadaşlar, bu güzelliklerin güzelliğinde günleriniz olsun. Size bu güzellikler kadar güzel bir hayat diliyorum. Gördüğünüz gibi arkadaşlar, şimdi yağmur yağdı. Dalların üstünde su var halen. Yaprakların üstünde. Ben de bir video çekeyim dedim. Arkadaşlar, geçen videolarımda bahsetmiştim. Bu sene benim çalı minem hiç olmuyordu. Çünkü saksısı küçülmüştü. Çalı minenin kökleri bir ağaç gibi oluyor. Bu 2 yaşında. Geçen sene çok küçüktü, aldım. Sonra böyle bir serpildi. Tabii ki serpilene kadar, biraz büyüyene kadar, açana kadar bir kış oldu. Onu çatıya götürdüm. Öyle çatıda kaldı. Sonra kışı atlattı. Ondan sonra da aşağı indirdim. Hiç büyümedi, hiç serpilmedi. Sonra bugünlerde gördüğünüz gibi bu koca saksıya aldıktan sonra böyle büyüdü. Arkadaşlar, saksıya aldığım zaman bir dalı kopmuştu. Onu da oraya yerleştirdim. O da orada tuttu. Çalı mineyi dalından tutmak ya da tutturmak çok kolay. Bunu size de tavsiye ediyorum. Arkadaşlar, şuradaki şu beyaz yaprak sağlıklı, gayet sağlıklı ve güzel. Böyle bir ebruli olmuş bir dalı. Çok da beğendim. Çok hoş. Bakalım zamanla ne olacak. Arkadaşlar, bunu bu sene dışarıya ekmek istiyorum. Bilmiyorum bu riski alayım mı, almayayım mı? Artık kışlık bir çiçek olsun istiyorum. Kuytu bir köşeye ekmeyi düşünüyorum. Şu anda üstü tomurcuk dolu. Tabii ki yavaş yavaş açacak. Çalı mine hakkında size başka söyleyeceğim şey arkadaşlar, çiçekleri çok uzun ömürlü. Şimdi bir 15 gündür tomurcuklandı. Bir haftadır da çiçeklendi. Böyle artık top top, şimdi bir iki gün 3 gün sonra üstünü böyle hepsini sarı, kırmızı, turuncu çiçekli göreceksiniz. Çok rahat, çok güzel. Ben aslında hastalığını, hangi hastalık desem hiç hastalık da görmedim ben çalı minede. Onun için size öyle bir bilgi veremem arkadaşlar.
Bir çiçeklerimi ilaçladığım zaman, beyaz sinek ilacı kullandığım zaman yaprak biti ilacını ona da öyle bir serptim ve geçtim arkadaşlar. Onu da ilaçladım. Bunu çok sevdiğim için, geçen sene beni çok mutlu ettiği için, çok hoşuma gittiği için bu sene de beyazını aldım. Bu da beyaz sarı arkadaşlar. İçindeki sarı çok hafif, çok güzel arkadaşlar. İnanılmaz. Sanki yumurta sarısı. Arkadaşlar bunu da çok küçük aldım. Ben çiçekleri evimde büyütmek istiyorum. Bahçemde büyürken yavaş yavaş izlemek istiyorum. Daha çok hoşuma gidiyor. Bunu da küçükken aldım. Bu biraz çabuk büyüdü arkadaşlar. Geçen sene bu sarı kırmızıyı aldığımda bu kadar çabuk büyümemişti. Bu bayağı çabuk büyüdü. Bu sene çabuk da çiçeklendi. Ve böyle güzel yan yana bıraktım ikisini arkadaşlar. İkisi beraber böyle kardeş kardeş yan yana çiçekli çiçekli beni mutlu ediyorlar arkadaşlar. Yanlarına da gidip gelirken hangi çiçeğimden bir dal kopsa, bir arkadaş bana bir dal verse ya da bir arkadaştan bir çiçek dalı istesem yanlarına konumlandırıyorum. Şu anda arkadaşlar bu hangi çiçek konumlandırdım desem bilmiyorum ama koydum. Bunu biliyorum. Bu mor sakız sardunya. Buraya da bir petunya. Arkadaşlar bu begonya, özür dilerim yanlış söyledim. Arkadaşlar bu petunya siyah, koyu bir mor. Teyzemin kızının bahçesinden getirdim. Teyzemin torununun bahçesinden getirdim. Küçük bir dal istedim. İnşallah açar da ondan sonra videolarımızda paylaşırım. Bir gün teyzemin torununun bahçesinde çekmek isterim. Onda çok güzel çiçekleri var bu arada. Arkadaşlar bugün videomu böyle minelerden aldım. Ve mor petunyamıza bakalım. Mor petunyamız da böyle yukarıda böyle coştu. Çok çok güzel. Şu anda bayağı bir açtı. Yukarıda mandevilla var arkadaşlar. Biraz yüksek olduğu için böyle tutuyorum. İnşallah görüyorsunuz. Ben çok bir şey görmüyorum. Yukarıda, en yukarıda petunya var. Çünkü arka kısımda ekili. Kırmızı kırmızı açmaya başladılar. Geçen arkadaşlar Tombaumark'a gittim. Mandevillalar ucuzlamış. Beyazı da pembesi de vardı ama artık almak istemedim. Zaten bir ay sonra korumaya almak zorundayım. O zaman da Yerim yok. O yüzden almadım. Şu anda mor petunya ile size biraz güzellik sunuyorum. Mor petunya da zaten arkadaşlar bütün petunyalar beyaz sinekleri çok çabuk kapıyorlar. Ama yine de çok gösterişli, uzun ömürlü oluyorlar. Bütün yaz, bütün bahar insanı böyle mutlu ediyorlar arkadaşlar. Bu da böyle körpecik içinde beyaz rengiyle bir şölen şeklinde çok güzel, harika. Arkadaşlar mor sardunyam, pembe sardunyam. Burada da kırmızı. Tam böyle çil kırmızı değil aslında. Biraz pembemsi. Susamış şu anda. Bu çiçeğim, su vermeliyim. Bu da beyaz. Arkadaşlar çiçekler temizlik istiyor. Gördüğünüz gibi şu biten çiçeklerin hepsini bugün temizlemeliyim. Burada da yine mandevillam var. Bayağı da bir çiçeklendi. Arkadaşlar burada da yine sardunyalar arkadaşlar. Bu sardunyalar da bugün temizlik bekliyor benden. Ve ki bunları temizlemem lazım. Sanırım bu 3-4 günün son yağmuru. Bunu da artık salıncağımın minderlerini filan getirip koymak istiyorum. Arkadaşlar geçen çiçeğimin toprağını değiştirdim. Saksısı çok büyüktü, çok küçüktü. Artık tuttuğu bütün tomurcuklar yavaş yavaş arkadaşlar açmadan böyle oluyordu. Onun için saksısını değiştirdim. Ha, gördüğünüz gibi arkadaşlar bu çiçeğim açmadan döküldü. Onun için şu anda tekrar hepsi açmaya başladı. Şunun gibi bakın arkadaşlar, bu o günden kalma. Bu da 3 gün oldu değiştirdim. Arkadaşlar küpelim böyle güzel gördüğünüz gibi. Bu büyük yapraklı. Böyle kocaman kocaman. Aslında geçen sene arkadaşlar bu da biraz büyük yapraklıydı. Sonra böyle geçen sene de böyle çiçek çok açmıştı. Zaten çok çiçek açıyorlar inanılmaz derecede. Arkadaşlar balkonun üstündeki çiçekleri böyle aldım. Bir dağıtım yaptım. Çünkü çok aşırı şekilde çiçek açtıkları için senede çok yağmurlu. Hepsi balkona dökülüyordu. Çocuklar ayaklarına takıp içeri getiriyordu. Değişik yerlere aldım. Değişik yerlerde konumlandırdım. Yasemin zaten coşmuş arkadaşlar. Bu da kaçıncı videomdur. İçinde yer alıyor. İnanılmaz şekilde Güzel açmış. Arkadaşlar, böyle bayağı bir çiçekler var üstünde. Şu anda ışık bu tarafa doğru geldi. Şu anda bu sene bir şey verdim mi arkadaşlar? Çiçeklerime bir defa vitamin verdim arkadaşlar. Şimdi bir vitamin, hangi vitamini veriyorum ona doğru gidelim arkadaşlar. Bu güzellikleri gördükten sonra arkadaşlar başka gün şu yandakileri falan çekeceğim inşallah. Ama arkadaşlar durun. Şu begonyamı görün öyle, ondan sonra biz hangi vitamini yiyoruz ona gidelim. Bakar mısınız? Biz de böyle kıvırcık kıvırcık katlı matlı bir şeyiz. Çok mu çok güzeliz. Çok mu çok güzeliz biz. Böyle kıvırcık kıvırcık açıyoruz. Sarı ablam sormuştu. Tohumdan mı? Yoksa başka bir şey sormuştu. Ben onun ne olduğunu bilmiyorum. Ama Sarı abla bunlar tohumdan. Böyle üçlü, çok küçük. Çok küçük değil. Bu parmağım kadar bir tohumu var. Onu ektim. Böyle nereye ektimse böyle harika begonyalar çıktı. İnanılmaz güzel. Arkadaşlar bir tane dalı kopmuştu bir tanesinin. Buraya ektim. Bakacağız orada ne çıkacak. Şurayı da alayım başka gün arkadaşlar. Burada da sakızlar var. Aslında bu biraz özel bir tür. Çok öyle çabuk büyümüyor. Bu yerini de beğenmiyorum arkadaşlar. Burada bakımlarını yapamıyorum. Temizliklerini yapamıyorum. Buradan alacağım. Arkadaşlar başka gün de bu çiçeklerime geliriz. Şu yan taraftan sonra burada peperonim var. Peperoni zaten bir dal ektim arkadaşlar. Böyle coştu coştu. Herhalde bayağı bir kışa doğru böyle bu saksıyı dolduracak arkadaşlar. Ondan sonra bakarız. Bunlar da yeşil fasulyelerim. Zaten çok az ektim. 5 tane yeşil fasulyem var sayıyla. Ondan sonra onları size başka gün çekeceğim. Bu da benim kabağım. Bal kabağım arkadaşlar. Bir maşallahınızı alırsam bal kabağımı size göstereyim. İnşallah bir maşallah dersiniz. Maşallah, subhanallah. Bu benim güzeller güzeli bal kabağım. Arkadaşlar burada dal kopmak üzere olduğu için ben onu bir çorabın içine koydum ve astım. Sırf o dal kopmasın diye, yardımcı olsun diye arkadaşlar. Şu anda da böyle. Bu da ikinci bal kabağım. Sümüklüler yedi. Arkadaşlar hangi vitamini veriyorum? Vitamine doğru gidelim. Şu anda videom çok uzun olmadan.
Arkadaşlar kaplan çiçekleri de açmış yine. Bunlar aslında durmadan açıyor. Ama çok çok az ömürleri var arkadaşlar. Gördüğünüz gibi üstleri çok açtı. Şu anda da yağmur yağdığı için içleri su dolu. Çok da güzel çiçekler. Arkadaşlar diğer videomda paylaşmıştım. Gülün hepsinin üst açan dallarını budadığım için yeniden tomurcuklanmaya başladı arkadaşlar. Gördüğünüz gibi yeniden sağlıklı ve güzel güller açacak. Böyle daha önce size gösterdiğim küçük dallar böyle büyüdü, kocaman oldu. Arkadaşlar gördüğünüz gibi glayörler de böyle bir coştu, bir coştu. Güzelliklerini sergilemiş. İnşallah yarın ya da öbürsü gün paylaşacağım videoda yine glayörlerden olacak. Ve diğer çiçeklerimden. Arkadaşlar şu anda inanmıyorum arkadaşlar, ben bu rengi size paylaşmadan düşmüş ve kopmuş. Ay çok üzüldüm arkadaşlar, bakar mısınız? Böyle üzebiliyor bu çiçekler insanı. İnanmıyorum. Neyse gelip eve doğru giderken onları da beraber alayım. Arkadaşlar çok çok güzel açmıştı. Nazara geldi sanırım. Çok güzeldi ama gerçekten çok güzel. Aslında arkadaşlar belki gelip böyle bir bakacağım. Oluyorsa onu buraya bağlayacağım. Bir iki gün daha burada ömrü olsun. Şu anda çok içeride değiliz. İçeride çiçekleri boşuna götürmeyeyim. Arkadaşlar gördüğünüz gibi güzeller güzeli de açacak. Klematis zaten bekliyordum ne zaman açacak diye. İnşallah Allah'ın izniyle artık yarın öbürsü gün açacak. Arkadaşlar artık salıncağımın minderlerini getireceğim. Bunların temizliklerini yapacağım. Böyle üstündeki kopması gerekenleri koparacağım arkadaşlar. Gördüğünüz gibi hangisini çeksem hangisini çekmesem. Bu da böyle, bilmiyorum arkadaşlar, bir şey görüyor musunuz? Artık bakacağız. Arkadaşlar bu da zaten kendiliğinden tozlanıp gelen bir çiçeğim. Bu da Bodrum papatyası ama sonra konuşacağız arkadaşlar. Bundan da bahsedeceğiz. Çok çok güçlü açtı. Arkadaşlar bu köşeme geldik. Bu köşemde de yok yok. Yeni ektiklerim. Yavaş yavaş büyümesi gerekenler. Ve arkadaşlar benim verdiğim çiçeklerime bu sene bir defa verdim. Çünkü yağmur hiç bırakmadı. Bu sıvıdan bir kapak koyuyorum. Bu kapağı bu çaydanın içine bu aparatın içine koyduktan sonra ilk önce su dolduruyorum. Sonra bundan bir kapak dolduruyorum. Azar azar çiçeklerimin önüne koyuyorum. Bu yeşil çiçekler için Bir vitamin. Arkadaşlar üstündeki kağıdı gitti. Yenisini alırsam arkadaşlar size onu paylaşırım. En ucuzundan arkadaşlar. Almanya'da çok kullanılan, daha doğrusu ben çok kullanıyorum arkadaşlar. Telgraf çiçeğim de coştu. İçine arkadaşımın verdiği kohlera ya çiçeğini ektim. Onu oradan tabii ki alacağım güzel bir yere. Arkadaşlar kendime iki tane kaktüs aldım. Görüyorsunuz. Suyu da kapatayım. Diğer fıçıya akıyordu. Arkadaşlar yağmur suları buraya akıyor. Gördüğünüz gibi. Bu zaten bunu kışın oğluma hediye almış. Arkadaşlar ben kendimi çiçeklere kaptırırken videoyu unutmuşum. <laughs> O arada videoyu unutmuşum. Elimi kameraya kapatmışım. Tekrar bir fark ettiğimde orayı kapattım. Tekrar açtım şu anda videoyu. Ben dün kendime bunlardan 3 gün, 2 gün oldu aldım arkadaşlar. Bu köşe çok nemli olduğu için böyle bir büyüdüler. İnanamazsınız, aldığım zaman gerçekten çok çok küçüklerdi. 2 gün 3 günde bu kadar büyür mü? Büyüyormuş arkadaşlar ama bu değil. Ben bunu kışın aldım oğluma. Aldığımda çok küçüktü. O çok beğenmişti. Hediye olarak almıştım. Şu anda benim 3 tane de kaktüsüm oldu burada. Biraz önce yağmur yağdı. Buraya aktı. Aslında arkadaşlar ben buradaki musluğu kapatmak isterken kamerayı unutmuşum. Arkadaşlar yine begonyama geldik. Begonyamı, kıvırcık begonyayı yine size göstereyim. Ama arkadaşlar bu begonyalarım açtıktan 3-4 gün sonra dökülüyor. Benim diğer balkonun üstündeki begonyam hayatta hiç dökülmüyor. Böyle üstünde uzun süreli kalıyorlar. Bunlar niye dökülüyor bunu bilmiyorum. Burada açan harika, harika döküldü. Güzeldi, çok güzeldi. Bu da sakız sardunyam. Arkadaşlar bugünlük bu kadar olsun. Pencerenizden çiçek, kalbinizden sevgi ve huzur, vücudunuzdan sağlık eksik olmasın. En güzel çiçekler, en güzel bahçeler gelip sizi bulsun. Hangi arkadaşımız çiçekleri seviyorsa, bahçe istiyorsa, çiçek istiyorsa Allah'ım ona kısmet nasip etsin. Arkadaşlar siz hep dileyin, hep isteyin. Vallahi bir gün bir yerde mutlaka size kısmet nasip oluyor, inanın bana. Çünkü ben hep bahçeli ev istiyorum. Hep ne kadar kira gezsem de, ne kadar taşınsam da hep bahçeli ev kısmet nasip oluyordu. Ben genelde alt katları seçiyordum. Hatta başka bir videomda da bir canlı yayında da yazmıştım Nilüfer'le Sarı ablanın. Ben sırf bahçem olsun diye hep alt katlara kiracı olarak gidiyordum.
İnşallah sizin gönlünüzdeki de hayırlı olup tekrar size nasip olur arkadaşlar. Diğer videoda görüşmek üzere. Size hayırlı pazarlar diliyorum. Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın. Sevdiklerinizle sevdiğiniz yerde kalın. Hoşça kalın.